2 yıl önce falan aklıma çok saçma bir fikir geldi. Evde canım sıkılıyordu. Yeni gelin gruplarına girip bir video yapayım, eğlenirim falan dedim. Ve boom. 4.8 milyon görüntülenme. Yani videoda her şeye canım diyen <laughs> bir kadın vardı. Canım, canım, canım. Sen bu kadın neden sürekli canım yazıyor? Ben de öyle canım diye seslendirdim. Ne güzel viral olmuş, süper. Videom ilk defa viral olmadı ki.
YouTuber Nurdi.
Nurdi.
Nurdisina.
Nurdisina hakkında.
Nurdisina kes.
Nurdisina.
Bugün Nurdisina'nın
Nurdisina.
Nurdisina'ya tepki.
Nurdisina'yı.
Buna alışığız yani, viral olmuş. Ne kadar ileri gidebilir ki? Well, <laughs> gitti. Hem de cehennemin dibine kadar ileri gitti. Bu fotoğraf her yerde. Çizim, araba plakası, makyaj videosu, pasta, dövme tasarımı, dijital çizimler, TikTok. Her yerdesin. Canım. <laughs> Peki bu kadın gerçek miydi yoksa rol mü yapıyordu? Hesabı nerede? Hiçbir yerde yok. Yer yarılmış içine girmiş sanki. Derken 2 yıl sonra ortaya çıktı. Merhaba Esra abla, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> Biz de iyiyiz. Valla göz kalemini sürmüşsün. Çok yakışmış.
Ay işte mi?
Bayıldım.
Evet. Zaten normalde kullanıyorum ben. Normalde yapıyorum göz kalemi. Ama o fotoğraf nasıl bir şey oldu bilmiyorum. Yani bayağı üstüne oymuş bence.
<laughs> O ikonik fotoğrafın hikayesine geleceğiz. Ama ondan önce kaç kişinin sana soru yolladığını biliyor musun? Bir tahminin var mı?
Hiç bilmiyorum.
Tam 10.000 kişi.
<laughs> Oo, güzel.
Evet, ama ondan önce bir şeyi netleştirelim istiyorum, olur mu?
Tamam.
Yıllar önce ben bir video çekiyorum ve bir kadın çıkıyor.
Tamam.
Aşırı efektli bir fotoğrafla her şeye canım canım diye <laughs> bir kadın çıkıyor ve benimle konuşuyor. Sonra bu kadın akıl almaz bir şekilde ünlü oluyor.
Hı hı.
Ama sizin fotoğrafınızı kullanıyor, sizin fotoğrafınız ünlü oluyor.
Evet.
Ve sizin bundan haberiniz yok, değil mi?
Yok, kesinlikle.
Peki o fotoğrafı ne zaman çekindiniz? Yani ayıp olmazsa.
Yo yo. 20-21 olmam lazım. Şu an 30'um.
Resmen 9 senelik fotoğraf. Olaya bak. Hiç de göstermiyorsunuz bu arada.
Teşekkür ederim.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Sonuçta 9 seneden bahsediyoruz. Yani nasıl biri onu o kadar sizin profilinizi bulup da bu kadar derinden çıkarabilirler?
Hı hı. Hı.
Bu bir akrabanız falan olabilir mi? Böyle bir ihtimal var mı?
Hiçbir bilgim yok. Gerçekten hiçbir bilgim yok benim. Yani
Peki nerede kullanmıştınız fotoğrafı? Facebook'ta falan mı?
o zamanlar Facebook'ta kullanmıştım o fotoğrafı ben. Ama kim çaldı, oradan kim ulaştı hiçbir bilgim yok.
Böyle kendimi yerinize koyuyorum. Bir sabah uyanıyorum, TikTok'u <laughs> açıyorum. <laughs> Benim fotoğrafım 150 bin like almış, kafayı yerdim. Yani neler olduğunu anlamazdım. Siz bunu nasıl öğrendiniz? Yani bunu size kim söyledi? Nasıl gördünüz?
Bundan 5-6 ay önce bana yeğenim söyledi. Çünkü ben TikTok kullanmıyordum. Bunu kendisi TikTok'ta görmüş. Esra teyze bu sensin dedi. O gün gördüm ve o gün fark ettim.
Peki ne hissettiniz?
Ne hissettim? Çok kızdım. Öncelik çok sinirlendim ve çok kızdım.
Ama fotoğraf da öyle bir fotoğraf ki, ya öyle bir fotoğraf seçmişler ki nasıl desem. <laughs>
İşte az önce ondan bahsedecektim. Diyorum ya, eşim bana o fotoğrafı gördüğünde şakayla karışık bir şey söyledi. Dedi ki hem çok güzel gözleri var hem de böyle aşırı şeytansı bakıyor. Bu nasıl göz dedi.
Ama kesinlikle o fotoğraf üzerinde oynanmış.
<chuckles> Aynen.
Yani ya bir kaş göz falan çekilmiş ya da biliyorsunuz böyle zaten acayip ağır efektli bir fotoğraf falandı. Sizde de yokmuş orijinali ama bir görsel aramayla orijinaline ulaşırız diye düşünüyorum.
Ay inşallah. Çok istiyorum. Ben de çok anısı var. Onu gördüğüm zaman kesin ağlarım. <chuckles>
Bu arada arkadaşlar fotoğraf nasıl sihirli bir fotoğrafsa Hülya abla eşiyle de o fotoğraf sayesinde tanışmış.
O fotoğraf üstünden bana aşık olmuştu. Bana dedi ki hatta böyle şakayla karışık. Gözlerin çok güzel. O fotoğraf üzerinden biz tanıştık eşimle.
Bu arada sıfır şaka, insanlar o fotoğrafta kullandığınız rimelin markasını bile konuştu.
Bakkal markası.
Aa, kraliçe. Peki şeyi gördünüz mü? Şu anda TikTok'ta bir akım var ve insanlar sizin ikonik kombininizi kopyalamaya çalışıyor. O fotoğraftaki makyajın cosplay'ini falan yapıyorlar. Hatta siz de şu anda tam öyle giyinmişsiniz.
<chuckles> Aynen o fotoğrafı canlandırmaya çalıştım. Umarım yapabildim.
<laughs> Yo yo, ben videolardan bahsediyorum.
Efekt efekt gördüm gördüm. Evet, hepsini gördüm.
Ama bunca zamandır bir TikTok'unuz yoktu değil mi?
Evet. Ama yeni açtım. Yeni açtım.
Abla senle biz sabah konuştuk. Daha yeni açtın TikTok hesabını ve ilk postun 20.000 like almış. Ve biz daha söylemeden herkes sen olduğunu anlamış bile. Aa, açıkçası ben şeyi bekliyorum. Üstüne canım yazdın <laughs> ve o pozu verdiğin bir post bekliyorum.
Yapacağım. Bu halimle o fotoğrafı çekeceğim.
<laughs> Canım.
Şey yapacağım. O fotoğrafı alıp yanına şimdiki bu halimle öyle bir yandan fotoğraf çekip öyle bir şey yapmayı düşünüyorum.
Peki senin diline hiç dolanmadı mı? Gerçek <laughs> hayatında canım diyor musun? Ben diyorum.
Hayır. Hayır. Canım derim bak ama canım demem. Normal canım diyorum. <chuckles>
Biz senin Instagram profiline baktık ve gerçekten gerçekten Hülya bana biraz benziyor bu konuda. Kahve sunumlarını çok seviyorsun.
<chuckles> Bayılıyorum.
Yani bayılıyorsun kahve sunumlarına.
Yani hayattaki tek hobim diyebilirim. Gezmek ve kahve içmek. Yani ikisini çok seviyorum.
Kraliçelik diye yorumladım abla. Bu arada pembe kombini de gördüm Instagram'da, ona bayıldım.
Hı hı. Teşekkür ederim. Giyinmeyi de seviyorum. Doğrudur. <chuckles>
Peki nerelisin abla? Yani daha doğrusu şu anda nerede yaşıyorsun?
Kahramanmaraş'tayım ben.
Maraş halkı geçtiğimiz senelerde çok büyük bir felaket yaşadı. Buradan da herkese başsağlığı dileyelim. Sizin de iyi olmanıza çok sevindim.
Evet, evet yaşadık.
Hı hı. Ben hikayenizi biliyorum tabii ama siz kendi ağzınızdan anlatmak isterseniz eğer dinlemeyi çok isteriz.
Sorun yok. İşte ben bu depremde eşimi kaybettim. Üç çocuğum var.
Allah rahmet eylesin. Aileniz sağ.
Yo, ailemle birlikteyim. Annem, babam ve üç çocuğum.
Hı hı. Maraş'ta peki durum nedir? Hayat nasıl? Çocuklar okula gidiyor değil mi?
Evet, okula gidiyorlar. Hayat gerçekten çok zor. Maraş toparlanıyor ama çok zor.
Hı hı.
Her yer toz toprak, her yerde yıkım var. Bir yandan haller duyuyoruz. Psikolojimiz çok bozuk gerçekten. Yani zor, biraz zor. Ben de dediğim gibi yalnız kaldım.
Well, bence sizin gibi güler yüzlü bir anneye sahip oldukları için çok şanslılar. Yaşları kaç? Kaç yaşındalar?
11 en büyüğüm, ortancam 8, en küçüğüm de 6 yaşında.
Oh my god, that's so cute. Beni tanımıyorlar ama ben size numaram da var artık, tanışmayı çok isterim.
İnşallah, inşallah.
Numaralaştık da.
Teşekkür ederim.
Ki bir şey soracağım. İnternette yayın açmayı falan düşünür müydünüz hiç? Çünkü bence açalım abla, çünkü bu yamyamlar TikTok profiline <laughs> öyle bir abanacak ki.
Yani yayın açıp ne yapmam lazım onu bilmediğim için aslında.
Yani Esra abla, ben sana söyleyeyim. Önüne bir kahve koyup sadece efektle kameraya baksan bile izlerim.
<chuckles>
<laughs> Just saying.
Olabilir, düşünebilirim ama.
Ben izlerim. <laughs> Okay. Aslında ne kadar ilginç bir internet hikayesi. Twitter'da seni pastanın üstüne bile yapıyorlar. Araba plakalarını çekip canım diye paylaşıyorlar. İnternette sen olduğunu iddia edip takipçi kasan bile gördüm ben. Ya da işte başkasını sen zannettiklerini de. O yüzden hakkında aslında birçok şey merak ediyorlar. En sevdiğin şarkı ne mesela? Bunu soran da var.
En sevdiğim şarkı. Yani değişiyor. Mesela bu yaz ne vardı? Yerinde Dur vardı mesela. O şarkıyı çok seviyordum.
Oh my god, o bir pop divası.
Aynen.
Yakışır.
Evet.
Ay, Esra abla, bu arada ben sana kraliçe diva deyip falan duruyorum. İnsanlar da böyle söylüyor. Bundan <laughs> rahatsız olmuyorsun değil mi?
Bu benim çok hoşuma gidiyor. Zaten kendimi hep böyle bir prenses edasında görüyordum. <chuckles>
Abla valla istesen de istemesen de adını çıkardılar kraliçe. İlk hayranın da benim. Bana da diyorlar üstüne yapıştı mı kurtulamıyorsun.
Bence de. Ben de artık senin hayranınım, öyle söyleyeyim.
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Burada kendini anlatmak için teklifimi kabul ettiğin için sana çok teşekkür ederim Esra abla. Gerçekten seni tanıdığım için çok mutluyum ve hele ki bu kadar tantananın içinde böyle hayatı seven, güler yüzlü biri olarak çıkman, hikayesi ilham verici biri olarak çıkman gerçekten çok müthiş bir şey. Buradan artık daha fazla görüşeceğiz zaten inşallah. Ama video için son kez seni seven insanlara söylemek istediğin bir şey var mı?
<chuckles> Beni sevenleri ben de çok seviyorum. Gerçekten 2 gün içerisinde bu kadar sevenimin olduğunu bilmiyordum. Anne olduğum için o anne yüreği denilir ya, o geliyor bana. O yüzden <chuckles> çok sevdim ben hepsini. Başka da söyleyecek bir şeyim yok yani.
Esra ablanın sosyal medya hesaplarını da buraya koyuyor olacağız arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz Esra abla.
Hadi görüşürüz bakalım. <chuckles> Canım. <chuckles>